Kim demiş ki Almanya'da domates, biber, patlıcan olmaz diye arkadaşlar. Karpuz dahi oluyor bakın. Bu benim bahçemde artık domatesler var. Çiçekleri şimdi domatesleri de göreceksiniz. Çiçekleri de zaten gördüğünüz gibi. Sadece havanın sıcak olmasını istedik ve o havada zaten gördüğünüz gibi domatesler o havada zaten yirmi altı yirmi yedi derece şu an. Tam e, yani hizasında. Yani bu hem kırmızı domatesler var hem pembe domatesler var. Bu ata tohumu dostlarım. Yani bu her yerde bir göremezsiniz. Bakın bal kabağı var. O kara kabak var dediklerimizden. Pişirme kabağı var. E, biberler var. Şimdi biberleri göreceksiniz. Bunlar da salatalıklarımız. Biberleri gördünüz zaten. Ama en güzeli de bunlarla vakit geçirmek dostlarım. Bakın şimdi gördüğünüz gibi domatesler burada. Ne güzel domatesler var bakın şimdi. Bak, hop, bak şimdi top domatesin biri burada. Bakın şimdi diğerleri de gelecek. Yani daha önce gördünüz. Bak görüyorsunuz dostlarım. Bunları yetiştirmek gayet e, şey ister, e, zahmet.